Diyabet tedavisinde özellikle insülin veya bazı kan şekeri düşürücü tabletler tedavileri sırasında kan şekeri düşebilir. Yüksek fiziksel aktiviteler, çok fazla insülin veya kan şekeri düşürücü tablet almak, çok az yemek yemek veya yüksek alkol tüketimi düşük kan şekeri sebeplerindendir. Düşük kan şekeri tıpta hipoglisemi olarak adlandırılır ve halk arasında sıklıkla hipo olarak kullanılır. Tip bir diyabette gün içinde düşük kan şekerine nispeten daha sık rastlanır. Kişi ilk belirtileri fark edip karbonhidrat alarak şeker düşmesini durdurduğunda genelde düşük kan şekeri kolay kolay kontrol altında tutulabilir. Bunun dışında yüksek kan şekeri hipoglisemi de görülür. Ketoasidoz, yüksek şiddetli kan şekeri ile ilişkili tehlikeli akut metabolik bir bozukluktur. Vücutta hiç veya neredeyse hiç insülin kalmadığında ortaya çıkar ve daha çok tip bir diyabette görülür. Ketoasidoz, diyabetik komaya yol açabilir ve yaşamı tehdit eden sonuçlar doğurabilir. En önemli önlemler yeterli sıvı tüketimi ve insülin alımıdır. Tip iki diyabette insan vücudu genel olarak az miktarda da olsa insülini kendisi salgıladığı için ketoasidoz bu kişilerde daha nadir görülür. Fakat bu kişilerde nadir durumlarda hipoglisemik hiperosmolar sendromu görülür. Aşırı yüksek kan şekeri değeri ile seyreder ve bu durum da acil müdahale gerektiren komaya yol açabilir. Aşağıdaki bahsedeceğim diyabetteki metabolik dengesizlikleri, dengesizlikleri zamanında nasıl tanıyabileceğinizi ve karşı önlemler alabileceğinizi ve acil durumda neyin yardımcı olduğunu öğreneceksiniz. Düşük kan şekeri nedir? Düşük kan şekeri hipoglisemi. Kan şekeri çok düşük bir seviyeye düşer ve terleme, titreme, açlık duygusu ve hatta bilincin bulanıklaşması gibi belirtiler gösterir. Bu şikayetlerin ortaya çıktığı belli bir sabit sınır yoktur. Amerikan Diyabet Birliği'nin tanımlamasına göre kan şekeri yetmiş miligram demol altında olması halinde düşük kan şekeri söz konusudur. Bir hipo kendisini öncesi veya değerler düşük seviyeye indiğinde belli eder. Özellikle sık sık hipoglisemi yaşayan tip bir diyabetli insanlarda farkındalık eşiği zamanla düşebilir. Kan şekeri düşmesi bu yüzden ilk olarak glukoz seviyesi çok fazla düştüğünde fark ederler. Hipo-, hipoglisemi farkındalık eğitimi kişinin düşük kan şekeri belirtilerine karşı hassasiyetini arttırmasına yardımcı olur.
Düşük kan şekeri çoğunlukla şiddet derecesine göre ayrılır. Hafif şiddetteki kan şekeri düşmesine hasta karbonhidrat alarak kendisine yardım edebilecek durumdadır. Ağır şiddetteki kan şekeri düşmesinde kişiye başka kişilerin yardım etmesi gerekir. Düşük kan şekerinin sebepleri nelerdir? Düşük kan şekeri değişik sebeplerden dolayı ortaya çıkabilir. Çok az karbonhidrat yenmesi, mesela öğünün atlanması, spor, fiziksel aktiviteler sırasında enerji ihtiyacı artar. Ayrıca spordan sonra vücut daha uzun bir süre fazladan kalori yakmaya devam eder. Yani saatler sonra da düşük kan şekeri ortaya çıkabilir. İnsülin fazla dozda verilmesi, insülinin daha fazla şırınga edilmesi, insülin aletlerinin karıştırılması, insülin yemekten çok önce şırınga edilmesi, İnsülinin kasa şırınga edilmesi. Bundan dolayı insülin etkisini daha çabuk gösterir. Eğer zamanında karbonhidrat yenmediyse bu durum düşük kan şekerine yol açabilir. Kan şekerini düşüren belli ilaçların alınması. Alkol, bira, şarap ve benzeri bir zevkten sonra kan şekeri seviyesinin keskin bir şekilde düşebilir. Özellikle akşam alkol tüketilmesi halinde uykuda hızlı bir kan şekeri düşüşü ortaya çıkabilir. İnsülin eğiliminin artmış olması. Sıcakta mesela güneşlikten, güneşlendikten sonra insülin kana daha çabuk geçer. İnsülinin etkinliğinin artmış olması. Hamileliğin ilk döneminde veya kilo verdikten sonra daha az insüline ihtiyaç duyulur. Düşük kan şekeri nasıl tanırım? Belirtileri nelerdir? Kan şekeri düşmesinde şikayetler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. En sık belirtileri şunlardır. Titreme, ter boşalması, aşırı açlık hissi, huzursuzluk, gerginlik, yüzün solması, korku, yüksek nabız, kalp çarpıntısı, kişilikte değişiklikler, kafa karışıklığı, oryantasyon bozukluğu, kramplar, konuşma ve görme bozuklukları. Düşük kan şekeri durumunda neler yardım eder? Düşük kan şekeri işaretlerini fark eden kişinin acilen karbonhidrat alması gerekir. Bunun için iki üç parça glukoz, üzüm şekeri, bir avuç dolusu yumuşak şeker veya yüz iki yüz mililitre meyve suyu veya gazozlu içeceklerden içilmesi yeterlidir. Bu porsiyon yaklaşık on ila yirmi gram glukoz içerir. Bu da kan şekeri seviyesini arttırmaya yeter.
Çikolata gibi yağlı yiyecekler düşük kan şekeri durumunda çabuk müdahale etmek gerekin, gerektiğinde uygun değildir. Çünkü yağ karbonhidratın kana geçişini geciktirir. Ağır şiddette düşük kan şekeri şüphesi olması durumunda eğer hasta hala yutkunabilecek durumda ise yüksek miktarda glukoz yaklaşık otuz gram verilmesi gerekir. Sonrasında kan şekerinin düşmesi, önlem, düşmesini önlemek için kan şekeri değerlerinin sık bir şekilde kontrol edilmesi gerekir. Bilmekte fayda var. Düşük kan şekeri durumunda öncelikle hızlı bir şekilde bir şeyler yiyip sonra kan şekerini mutlaka ölçünüz. Hızlı etki gösteren karbonhidratlardan sonra şeker seviyesini uzun süre korumak için ek olarak bir dilim ekmek gibi kana geçişi daha yavaş olan karbonhidratlar yenilebilir. Eğer bir kişi düşük kan şekerinden dolayı kendisini karbonhidrat alamayacak durumda ise bu kişiye bir şey içirilmeye çalışılmaz. Çünkü bu yanlışlıkla solunum yoluna akabilir. Boğulma tehlikesi yaratır. Onun yerine acilen yüz on iki acil servis aranır. Acil servis doktorları kişiye damardan glukoz çözeltisi vererek değerleri normale döndürürler. Alternatif olarak hastanın yakınları da acil durum iğnesi, glukagon vurabilirler. Mümkünse acil bir durumda doğru şekilde hareket edebilmeniz için önceden bir glukagon şırınga setinin nasıl kullanılacağı gösterilmektedir. Glukagon, insülin ile zıt yönde çalışan hormondur. Bu hormonlar glukoz vücudun rezervlerinden kan dolaşımına salınmasını teşvik eder. Videomu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.